Arkadaşlar tekrardan size. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Şimdi arkadaşlar elmalı kurabiye yapacağız bugün. Ben dört tane elmamı bir bardak toz şekeriyle kavurdum. Vakit kaybetmeyeyim diye. Onları bu şekilde kavurdum. İçine bir bardak ceviz atacağım. Bir bardak tarçını unutmuşum, açayım şöyle. Bir tatlı kaşığı kadar da tarçınım var. Bir tatlı kaşığı yeterli arkadaşlar. Ondan sonra bir, bir bardak cevizimiz var. Ben fazla yapıyorum, buzluğa da koyuyorum, sonra kullanıyorum arkadaşlar bunu. Bir kase kadar da kuru kayasımız var. Bunları güzel harmanlayıp böyle kenara alacağız bunları. Bir bardak toz şeker, dört tane elma. Fazla yapıyorum arkadaşlar. Bu iki tarife de gider yani. Çok bol bol koyacağım diyorsa nasıl o zaman belki de hepsi gider. Çünkü az az batırdığımız için içlerine bakacağız bakalım duruma göre. Siz göreceksiniz zaten ne kadar gidecek. Tarçında bir tatlı kaşığı tarçınımız var. Bir bardak cevizimiz var. Kayası atmak zorunda değilsiniz. Ben elimde vardı. Attım. Hani illa da siz atmak zorunda değilsiniz. Sadece şey de yeterli. Ceviz olursa ceviz daha iyi olur. Bunu kenarda bekletiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, bir kutu ben şey kullanıyorum. Onu margarin kullanacağım. Bir kutu yumuşak. Yumuşak olacak. İki kaşık da yoğurdum var. İki kaşık böyle tepeleme yoğurdumuz var arkadaşlar. Hatta böyle koyalım. Margarinimizi de ben bu şekilde kullanıyorum. İyi oluyor. Dışarıda bekletip uğraşmıyorum. Öbür türlü olursa sabahtan çıkartıyorsunuz. Bir tane margarinimiz var. İki tane yumurtamız var. İki yumurta.
İki tane yumurta. Bunu tart, tart olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tart, tart olarak da çok güzel oluyor. Bu bana ablamın tarifi. Ablam çok yapıyordu bunu. Tepsiye yapıyordu. Hatta yarısını bölüyordu. Buzdolabına koyuyordu. Üstüne rendeliyordu. Çok güzel oluyor. Öyle de güzel oluyor ama ben kurabiye şeklinde yapacağım. Bir bardakta pudra şekerim var. Eğer pudra şekeriniz yoksa yedi kaşık toz şeker koyun arkadaşlar. Pudra şekeriniz yoksa yedi kaşık toz şeker. Bir tane vanilya, bir tane de kabartma tozu atıyoruz. İnan hamuru süper oluyor. Bunu da söyleyeyim size. Hamur çok güzel oluyor ve her e, şeye geliyor. Bir de hamuru çok sert, çok yumuşak da değil, orta şekilde. Şimdi arkadaşlar bunları böyle ben yoğuracağım. Güzel ezeceğim elimle. Unumuz da burada. Kulak memesi kıvamında yapacağız. Bu şekilde eriteceğiz biraz. Ondan sonra ununu başlayacağız ilave etmeye. Ben size açıklamaları da yazıyorum alta, zaten tariflerini de yazıyorum. Ne kadar ne kullanacağınızı yazıyorum. Ama unumu karardan atıyorum çünkü siz de evinizde bilirsiniz. Yumuşaklığını kendiniz ayarlıyorsunuz. Bu şekilde. Böyle. Şöyle alalım. Unu karardan buraya bir kilo un koydum ben kutunun içinde. Bir kilo undan ne giderse. Ama dediğim gibi pudra şekeriniz yoksa arkadaşlar yedi kaşık şeker tam gidiyor çünkü. Tarif öyle zaten. Ben pudra şekerlerim vardı. Çok da kullanmıyorum öyle pudra şekeri. Dedim hadi onları bir değerlendireyim. İnan bir kere ben kızıma yolladım. Bunların iş yerine yolladım. Hazır pastaneden zannetmişler. Çok güzel oluyor çünkü. Poğaça gibi yapıyorum. Böyle açıp da kesmiyorum. Hamurun dediğim gibi siz kendiniz ayarlıyorsunuz yumuşaklığını.
Biraz dökülüyorlar yere. <laughs> Ayarlayacağız. Ah, ah. Tozuyor bunlar. Arkadaşlar yahnimizi yaptık. Yanına bir de arpa şehriye pilavı yapacağım. Pirinç pilavı da gider. Arpa şehriye pilavı da gider. Çok güzel oluyor. Yahninin yanına. Onu da yapacağım. Akşama da çayın yanına kurabiye yapacağım. Süper. Size denemenizi tavsiye ederim. Umarım denersiniz. Benim yaptığım yemekler farkındaysanız çok öyle maddi bakımdan yıpratacak şekilde değil. Şimdi meyvelerimiz zaten pazarımızdan, marketlerimizden alıyoruz. Hep evde bazen yiyoruz, bazen çürüyorlar. Çürümeye başlıyorlar, değerlendiriyoruz daha doğrusu. Ama dediğim gibi hep elimin altında olan şeyler. Özel ben bugün bunu yapayım da size çekim yapayım diye hiç kesinlikle düşünmedim. Bunu tekrar söylüyorum. Öbür videolarımda da söylemiştim. Hamurumuzu yoğuracağız güzel. Onun için elinizin altınızda ne varsa hepsinizin çoluğu çocuğu var. Benim ço- çocuklar büyük evli ama torunlar geliyor. Torunlarıma şey yapıyorum. Onları sevindiriyorum. Hoşuma gidiyor. Bir şeyler yapmak hoşuma gidiyor. Rahat durmuyorum. <laughs> Hiç bir şeyler üretiyorum kendi kendime. Hiçbir şeyimi de çöpe atmam. Hepsini değerlendiririm. Hepsini. Yeri hazır yani. Elinize yapışıyorsa arkadaşlar birazcık ununu atın yani. Onu şey yapmayın. Çok da tıkızı olmasın, böyle şeyli. Taksim taksim. Bir kilo unum vardı arkadaşlar burada. Demek ki iki buçuk üç bardak kadar, en fazla üç bardak un gitti. Daha da var orada. İki buçuk falan herhalde. Çünkü sıvı yağ olmadığı için içinde Yapıştı mı biraz atın gene unundan. Bak videoyu bölmüyorum sizin için. Tam olarak şey yapın diye. Yapışıyor çünkü biraz daha tasın içine yapışıyor. Biraz daha un gerekli. Şöyle avucuma alıyorum. Biraz pis iş yaptım gibi bugün ama neyse, sileceğiz, temizleyeceğiz. <laughs> Ay. Temizleyeceğiz şimdi. <laughs> Çok sıçrıyor onlar. Tas da biraz küçük geldi galiba. Şimdi iyice şey yaptık, yoğurduk. Unumuzun işi bitti. Onu kenara alıyorum şu şekilde. Şöyle alacağız bunları, alalım. Ona göre ben bir değerlendirme şey yapacağım arkadaşlar. Şuraları bir temizleyeyim, gene göstereceğim size. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi oturarak göstereceğim size. Bu şekilde göstereceğim. Buradan da iç malzememi alacağım. Tepsimi böyle alayım. Tepsimi alayım. Çantamı da böyle alacağım. Bu şekilde koparıyorum. Masamızın üzerinde sildim masamı. Masamızın üzerinde. Dediğim gibi içiniz bolsa bol bol da koyabilirsiniz. Bu şekilde. İnan o kadar güzel oluyor ki hazır almaya değmez. Şimdi bu şekilde yapıyorum. Bu alta doğru kıvırıyorum bu yaptıklarımı. Bu şekilde poğaça gibi olacak. Hamurun büyüklüğünü siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben böyle masanın üzerinde açtırıyorum. İçinden koyuyorum. Ceviz de, kayısı da bu şekilde. Üzerine de piştikten sonra pudra şekeri atacağım. Dediğim gibi böyle bastırın kenarlarını arkadaşlar bu şekilde. Alta doğru biraz. Böyle açılmaz o zaman. Hafif de bastırın. Bu şekilde tepsimize dizeceğiz. Sonra piştikten sonra bir hamuru, bu yaptığım tariften de bayağı çıkıyor arkadaşlar. Siz daha az istiyorsanız ölçüleri <coughs> Affedersiniz. Ölçülerini biraz daha e, az kullanabilirsiniz. Yarı, yarı yarıya yapabilirsiniz. İsterseniz tereyağı koyabilirsiniz. Ben margarin koydum. Tereyağla da yapabilirsiniz. Eğer memleketliyseniz, tereyağınız bolsa <laughs> koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün böyle margarinli yapıyorum. Dediğim gibi bir bardak şeker, geri şeyi pudra şekeri koydum ama siz şeker, normal şekerden de yedi kaşık şeker koyabilirsiniz. Bak çocuklar bayılır buna, yapın arkadaşlar bol bol. Kış şimdi elma bol. İnanın çok güzel oluyor bak. Tartını da yapabilirsiniz bunun, açıp tart şeklinde de yapabilirsiniz. Çünkü biz tart şeklinde de yapıyordu abla. Ondan bunun tarifi. Böyle ben size birkaç tane gösterdim. Bitince tekrar göstereceğim arkadaşlar. Böyle. İçiniz bolsa koyun bol bol içine. Yerken daha böyle ağzınıza geliyor. Daha güzel oluyor. Elmanızı fazla kavurun. Hiç sorun değil. Şimdi ben size yine göstereceğim. Bunları ben bir tamamlayayım. Ondan sonra tekrar göstereceğim. Fırına salacağız. Kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Görünümü bu şekilde. Bir tepsi kurabiye çıktı. Büyük tepsim benim. Küçük değil. Büyük bir tepsi. Bu da içimizin yarısı arttı. Bunu da bir saklama kabına koyacağım. Bir dahaki kurabiyemde de bunu kullanacağım. Çünkü yarısı arttı. İki elmadan bir tepsiye yetiyor. İki elma, yarım bardak siz iç hazırlarsanız yarım bardak ceviz, yarım bardak kayısı. İsterseniz arzunuza göre bir tatlı kaşığı tarçın. Ben dört elma kullandım. Siz iki elma da kullanabilirsiniz. Şimdi fırını ısıtıyoruz. Biraz bunları salacağız. Piştikten sonra yine size göstereceğim canım. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Fırından çıkartıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? O kadar güzel oldular ki. Şimdi sıcakken üzerlerine pudra şekeri serpiyorum. Bu şekilde. İnan çok güzel oldular.
İsterseniz çikolatayla da süsleyebilirsiniz. Ama pudra şekeri yakışıyor kurabiye, elmalı kurabiyeye. Bol bol attım zaten. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şunu biraz asayım. Şimdi arkadaşlar bir tane çıkartacağım size ama çok sıcak. Bir tanesini gösterebilirim. Burada pudra şekeri tabağına. İnanın altları da çok güzel pişti. Böyle pudrasını da dökmeden. Altları da içlerine de bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Çok sıcak şu anda. Ama çok güzel oldu. İçinde cevizi, şeyi. Ben bol bol iç koydum zaten. İç boldu. Elmam boldu. Yapacakları yiyeceklere yine diyorum afiyet olsun arkadaşlar. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum her zaman. İyi veya kötü düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sizin tarif etmek istediğiniz e, bazı yemekler olabilir. Onları da yapmaya çalışırım. Siz söyleyebilirsiniz. Bu şekilde buzdolabına koyup bunu bir hafta boyunca kapaklı bir kutuya koyup buzdolabında bir hafta kullanabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Afiyet olsun. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.